Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi artık backend derslerimize geçmiş bulunmaktayız. O yüzden ben ilerleyen backend derslerimizde kullanacağım birkaç tane terminal komutu göstermek istiyorum. Ee, yine fark etmişsinizdir, ben bütün dersler boyunca aslında bir Linux işletim sistemi kullandım. Ubuntu kullandım. Fakat e, Ubuntu, Linux ve e, Windows arasında bu komutlarda bazı farklılıklar olabiliyor. Dolayısıyla e, bu dersi önce Linux üzerinden e, başlangıç aşamasındaki komutları göstererek, daha sonrasında ise Windows üzerinden e, bu komutları göstererek devam edeceğim. Daha sonrasında ise Node.js'e e, giriş yapacağız arkadaşlar. O zaman şöyle bir başlangıç yapalım Linux'la ilgili. Bu Linux'un şu anda ben e, terminalindeyim. E, az çok Linux kullanan herkes zaten Linux'un bu yönünü sevmiştir ve bu terminal komutları genelde Mac e, bilgisayarlarla birlikte uyuşmaktadır. O yüzden ben e, bazen bu kursta daha çok genelde böyle e, dosya oluştururken ya da file e, açarken e, bu işleri terminalden yapacağım. O yüzden e, bunları göstermekte fayda var diye gösteriyorum. İlk komutumuz ls ile başlayacağız. Ls arkadaşlar şu anda bulunduğumuz e, path'in direkt olarak, yani konumun içerisindeki bütün e, folderları ve file'ları, yani e, dosyaları ve aynı zamanda klasörleri bize e, gösteren bir komut. Dolayısıyla ben şu anda bulunduğum konumda gördüğünüz gibi şu şekilde bin desktop, desktop temp gibi e, benim klasörlerim var ve ben istersen buradan mesela bir e, folder'ın içerisine zıplamak istediğimde bunu C D komutuyla yapıp daha sonrasında bu şekilde e, ilk birkaç harfi yazıp tab yaptığımızda bu bizi direkt olarak tamamlıyor. Otomatik tamamlama var. Ondan sonrasında ben şu anda mesela desktop'umdayım. Desktop'umun üzerinde mesela masa üstümde L S yaptığımda gördüğünüz gibi files diye bir tane folder'ım, test node nokta J S diye bir tane folder'ım ve node intro diye bir tane e, file'ım var. E, burada arkadaşlar mesela biz komutları yazdık yazdık, daha sonrasında temizlemek istiyoruz. E, burada ben genelde her zaman kontrol L kısa yolunu kullanıyorum. Yani kontrol L, L'yi de buraya yazayım. Lüleburgaz'ın L'si. E, bu komutla terminali temizlemiş oluyorum. Linux'un en büyük avantajlarından bir tanesi, e, birçok indirme işlemini terminalden yapabiliyoruz. Fakat buraya girmeden önce mesela, e, bir folder oluşturmak nasıl oluyor ona bakalım. E, biz arkadaşlar Make Directory'nin kısaltılmış hali olan, e, mkdir ile bir folder oluşturabiliyoruz. Mesela buna şöyle yazalım. Diyelim ki işte Linux Test olsun. Enter'a basıp yeniden L S'e bastığımda burada gördüğünüz gibi Linux Text adında bir e, folder'ımız oluşuyor ve ben buna C D ile ne yapabilirim? O folder'ın içerisine girebilirim. Daha sonrasında buraya L S yaptığımda dolayısıyla hiçbir file ya da folder olmadığı için yine e, boş dönecek. Ve ben bir tane bunun içerisine file oluşturmak istediğimde bu sefer touch komutunu kullanıyoruz ve file'ımızın adını veriyoruz. Aa, file'ımızın adı yine test olsun mesela. Şimdi L S yaptığımda burada bir tane daha e, file'ımın oluştuğunu görüyorum. Şu anda benim ekran arayüzümdeki e, file'ların rengi beyaz olarak yazılıyor ve folder'ların rengi e, mavimsi aqua tarzı bir renkle yazılıyor. E, bizim için bu, bu masa üstüne gidip sağ tıklayıp yeni klasör oluştur. Daha sonra o klasörün içerisine gir. Bir tane daha test oluştur. Bundan kat ve kat daha hızlı. Çünkü e, birçok e, klasör oluşturup ne bileyim birçok e, file oluşturup bunlar içerisinde derlemeler falan yapabileceğiz. Şu anda mesela e, ben test klasörüne bir şeyler yazmak istiyorum ya da içini görmek istiyorum. Bunlarla ilgili çeşitli e, tonlarca yol var Linux için. E, fakat ben benim için en pratik olan yönlerden bir tanesini kullanacağım. Bu arada e, Linux terminalinde kullanabileceğimiz farklı text editörler de var. Fakat ben fazla olaya karıştırmak istemediğim için mesela Sublime yazıp test yazdığımda bana Sublime o e, file'ı açacak. Gördüğünüz gibi burada. Ve ben e, şu şeylere hiç aldırış etmeyin. Genelde oluyor. Önce şunu kapatayım. Gördüğünüz gibi direkt olarak o komut da kapanıyor. Bunun olmasını istemiyorsak eğer test dedikten sonra şimdi ampersant'ı bulmam lazım burada. Bu ampersand işaretini kullanabiliriz. Ee, bu sayede bu hatayı engelleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yerde duruyor o hata. Bu hatanın e, bizim için çok da büyük bir önemi yok. Yani ben herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Buraya mesela bir şeyler, bu bir testtir yazdıktan sonra kaydedip kapattığım zaman şu anda Enter'a bastığımızda bize işte bir burada ne oldu? Bazı eklemeler oldu şeklinde, bir satır ekleme oldu şeklinde bilgi veriyor. Ee, şu anda Linux e, terminali ile ilgili göstereceğim işlemler bu kadar aslında. Fakat bu iş devam edecek. E, zaman zaman ilerlemeye devam edeceğiz. Bizim şimdilik görmüş olduğumuz üç tane dört tane e, ana komutuydu. Bunları aktif olarak kullanacağım için göstermekte fayda var diye düşündüm. Bunları şimdi Windows'ta görmek üzere bu dersi bitirip diğer derse geçiyoruz arkadaşlar.